Arkadaşlar merhaba. Evden çıktık. Her zamanki gibi mahallenin içinden geçerek yeşillikler içinde yeni bir yayın için yola çıkıyoruz. Hadi bakalım bu videoda neler göreceğiz hep birlikte bakalım. Yaklaşık bir haftadır hava ilk defa sakin ama sakin olduğu halde hafif bir esinti var. Daha önceki videolarımda gösterdiğim esinti olsa dahi düz olan bir koydayım ve acaba zargana olur mu dedik. İpek iple zargana peşindeyiz. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi coğrafyası çok zorlu. Atçek balıkçılığına başladık. Fakat suyun altında yüzeye o kadar yakın kayalar var ki inanılmaz sahte yem kaptırdım. Bunlar da Türkiye'de çok maliyetli. Şimdi bölge bölge nereden nereye atacağım? Hangi hızla çekeceğim? Çünkü yemin belli bir ağırlığı var. O ağırlıkla daha hafif çekerseniz aşağıya, fizik kanunu, aşağıya düşüyor ve aşağıda herhangi bir kayaya takılıyor. O yüzden bugün daha böyle bir kafayı dinleyeyim diye daha sakin bir yere geldim. Balık çıkartabildiğim bir koy değil burası. Doğru söylemek gerekirse. Ama şunu çok iyi biliyorum ki yaklaşık 3-4 saat sonra baraküdaların cirit attığı yer olacak. Şansımı deniyorum.
Yıl 2011, Fransa'da otomotiv fuarındayım. Bayileri de götürdük. Şanzelize'nin ara sokaklarından birinde böyle canlı balık, canlı deniz ürünleri diyelim, satan bir yer vardı. 8-10 masalı, çok eski bir yer. O günü hatırladım. Şu gördüğünüz şeylere çok büyük para ödemiştik. Buzun üstünde geliyor. Gerçek anlamda canlı. Hani daha ölmemiş olarak. İçini kürdanla çıkartabiliyorsunuz. Yani nasıldı derseniz, ilk defa deneyimlemiştim. Birçok canlı balığı yediğim oldu ama örneğin bu baby kalamar tadındaydı. Görüntüsü çirkin diye uzağız ama gerçek Akdenizli denizi çok iyi kullanıyor. Aklıma geldiği için şuradan bunu da not olarak vereyim dedim. Evet, ben balığa devam ediyorum arkadaşlar. Böyle bir noktada hani Covid olur mu olmaz mı demeyin. Kaş şu anda ciddi riskli bölgelerde. Halkın tabii dikkatsizliği bunda çok önemli bir pay teşkil ediyor. Yapılması gerekenler aslında çok basit ama nedenini bilmediğim şekilde yapamıyoruz. Evet, doğada ne görüyorsanız denizin altında onun olduğuna inananlardanım. Hatta evrimin suda başlayıp bu noktalara geldiğini de en azından inanarak düşünüyorum. Buradan yola devam ediyoruz. Sesim <laughs> mutsuz geliyor çünkü zor bir deniz dediğim gibi. Bayağı bir denedim. Bir şey çıkmadı. Kaş'a gelecekler için hastane sapağını geçer geçmez burası çok çok güzel kendi halinde bir plajdır. Geleni olmaz. Daha önceki videolarımda burayı gösterdim, bilgi verdim ama bazı zamanlarda bazı koyları yine de insanlara atlayıp kaçıranlar olabilir. Gelin şuraya sandalyenizi koyun, kahvenizi alın. Muhteşem bir şekilde keyfinize bakın.
Akçagerme plajının içindeyiz arkadaşlar. Daha önce bir iki videoda adı geçti. Hafif bir tanıtımını yaptık ama girişi ücretsiz yerlerden biridir. Geçen sene şezlong, şemsiye 10'ar liraydı ama istemezseniz de sandalyenizle gelip denizi kullanabileceğiniz bir alan. Kendi restoran grubu var. Şu anda görüntü kirliliği olmasın diye arka taraf çok kötü durumda. Hemen plajın arkasından hamburger, pizza tarzında yemek yiyebilirsiniz. Özellikle bu kareyi gösteriyorum. Hemen yanında Akçagerme'nin mangal satın alabileceğiniz. Geçen sene 30 lira civarındaydı diye hatırlıyorum. Yemeğinizi dışarıdan alıp kendi yemeğinizi yapabileceğiniz veya hiçbir şey yapmayıp restoran yazısının görüyorsunuz, İçine girip istediğinizi söyleyebilirsiniz. Burası keyifli bir yer. Yani gerçek anlamda belli bir rakamla gelenler için de hani bedavaya da çıkabilirsiniz. Yok azıcık bir bütçem var derseniz o bütçeyle keyifli bir günde yaşayabilirsiniz. Özellikle plajı göstermek istediğim, biz devam ediyoruz. Maalesef tutamadık. Yılın esprisiyle ayrılıyorum. Yukarıdan bir tane turist geçiyordu. Aynen şunu söyledi. Balık tutamıyorsun değil mi? Evet dedim. Ramazan ayı dedi, yemezler. Şok oldum. Tarihin en büyük esprisiydi. Meis'e geçsem dedim, imkan var mı? Büyük bir ihtimalle Meis'teler dedi. İnanın bu olaydan sonra <laughs> kamışı topladım. <laughs> Balık tutmayı bırakıyorum. Görüşürüz.
İçindeki oyuğu görüyorsunuz değil mi? Kayanın altına doğa kendine bir şekilde bir ev kurmuş. Daha önce sakin koylarda burayı yukarıdan göstermiştim. Bugün bilinçli bir şekilde o videoya da dönülürse göreceksiniz tepeden görünüşünü. Bu görüntüleri bugün istediğim için çektim. Ama muhteşem bir noktadayız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, eve dönme vakti. Malum hafta sonu yasaklarıyla da eve kapanma vakti. Hemen ilk yayınlayacağım videoda çini yapımı ve çini ile ilgili basit bir takım bilgiler aktaracağız.
Eve kapandığınız andan itibaren kendinize illaki küçük hobiler edinebiliyorsunuz ve Çini bunlardan gerçekten maliyeti en az olan ve en basit olanlardan biri. Tüm izleyenlerin, yanımda olanların ruhuna sağlık. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bay bay.